Ben bıktım bu Serdar'dan usta. Sıtkım sıyrıldı ya. Herif bunca sene sonra mesleği öğretecek bize. Şeytan diyor git adam akıllı dal herife. O da bitsin ben de biteyim ya. Kalanlar da rahat etsin bari ya.
Usta saçmalama. Pireye kızıp yorgan yakılmaz. Ne serdarlar geldi geçti oğlum.
Ya geçmiyor kardeşim. Bu defa geçmiyor. Habire çoğuluyor ya. Ya üstümüze üstümüze geliyor.
Senin sigortalar atmış iyice. Atlayıp yiyelim mi lan? Bir iki tek atarız iyi gelir.
Yok usta yok. Vallahi geldim eve. Devrilip yatacağım hemen. Ya Hüsnü Çoban bozma sen rahatını be.
Ne rahat oğlum.
Ya tamam tamam. Tamam Hüsnü Çoban. Bir de seni çekemem bu saatte tamam. Hadi selam evdekilere.
İyi öyle olsun. Hadi eyvallah.
Hı, tamam.
Baksana sen buraya.
Ne var gene?
Sen kimsin ha? Sen kimsin? Ne sanıyorsun kendini?
Ayşegül git başımdan ya.
Bana arkanı dönme. Kimsin ki beni koruyorsun ha? Ne hakla? Sen ne hakla beni rezil ettin arkadaşlarımın önünde? Ne hakla?
Bu benim işim. Anladın mı beni? Bu benim işim. İnsanlar bir yer bir yerlerde. Bizi çağırırlar. Gider temizleriz. Temizlemeye çalışırız en azından. Bazen kırar dökeriz. Kabul. Sevilmeyiz. Ona da eyvallah. Ama yeter Ayşegül. Yeter, anladın mı beni? Berbat bir gün geçirdim. Evime gitmek istiyorum. Uyumak istiyorum. Seninle saçmalıklarınla hiç uğraşmak istemiyorum. Defol başımdan Ayşegül, anladın mı? Defol.
Baba! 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 Baba iyi misin baba? Baba! Baba!